A K S arızası nasıl anlaşılır? A K S arızasını anlamak için şu belirtilere dikkat edilmelidir. bir. Manevralarda gelen sesler. Dönüş yaparken veya viraj alırken tekerleklerden gelen tıkırtı, vuruntu ya da uğultu sesleri A K S bilyelerinde veya mafsallarında bir problem olduğunu gösterebilir. Titreşim ve dengesizlik. Direksiyon simidinde hissedilen titreşim veya araçta anormal sallantılar aksın dengesini bozulduğuna işaret eder. Yağ sızıntısı. A K S keçelerindeki yıpranmalar veya çatlaklar yağ sızıntısı neden olabilir. Zor dönüşler. Direksiyonun zorlanarak dönmesi A K S arızalarının belirgin işaretlerinden biridir. Araç performansında azalma. Motor gücünün tekerleklere düzgün iletememesi aracın genel performansını düşürür. A K S arızalarının nedenleri arasında dış darbeler, aşırı yük, yetersiz bakım ve yüksek sıcaklık gibi faktörler bulunur. A K S arızalarının teşhisi ve tamiri için bir uzmana başvurmak önemlidir.